Bak göreceksiniz, eninde sonunda Mazhar pes edecek ve evlenmeyi kabul edecek.
Aa, bence bu kadar emin olmamalısın anne. Biliyorsun abim çok inatçıdır.
Aa, ama beni kirletirken iyi miydi? Bana yazık değil mi?
Ay, artık o yastığı karnından çıkarabilirsin Reyhancığım.
Hayır, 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 bu yastığı çıkartamam. Bu yastık, bu yastık bana Mazhar Bey'in hatırası. Bu yastığı dünyaya getirmeye karar verdim.
Peki Reyhancığım, sen bilirsin. Doğur.
Eh ulan yedim şimdi sizi. Cezalardan ceza verin bakalım. Şimdi size ne yapayım ben ha?
<laughs> Bu artık benim için yastıktan çok öte bir şey. Bunun karnına yastık koymayan anlayamaz. <laughs>
Evet, size verilecek cezayı buldum mahşerin üç cadalozları. Hepinizi hamile yapacağım. Önce Akdeniz salağı.
Yastığımı çıkartmam. <laughs>
Şimdi de yine mi ya? Yani şu yağmurlar yüzünden bir ağız tadıyla intikam alamayacak mıyım ben?
Boşuna vakit kaybetmeyelim bence. Menkıbe hanımefendinin evde olmadığı kesin.
E nerede olabilir bu karı şey yani Menkıbe Hanım hanımefendi demek.
Ha, buldum. Bence Mazharlarda olabilir.
O halde doğru Mazharlara.
Doğru Mazharlara gidiyoruz. Buyurun.
Öf, öf. Ay vallahi bin pişman oldum. Yani vicdan azabı çekiyorum canım.
Ay evet anne, hiç sorma. Abime karşı bu kadar ileri gitmemeliydik. Bu sefer dozu fazla kaçırdık vallahi.
Ay nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsunuz Allah aşkınıza? Mazhar Bey'in beni hamile bıraktı. Ne çabuk unuttunuz.
Aman be kızım, sende de biraz salaklık mı var nedir? O numaraydı. Mazhar'la seni evlendirmek için karnına yastık koyduk ya.
Hay Allah, doğru ya, unutmuşum.
Bence yapmamız gereken en doğru hareket bir an önce karakola gidip gerçeği anlatmak ve abimi kurtarmaktır.
Haklısın vallahi. Hadi yürüyün, karakola gidiyoruz.
Hadi.
Yürüyün.
Gerçeği söyleyelim. Mazhar beni kirletti, hamile bıraktı.
Nasıl olur hanımefendi? Oğlunuz bir suç işledi, cezasını çekecek. Ama evlenirse o başka.
Ama yani komiser bey aslında Mazhar Reyhan'ı hamile falan bırakmadı.
Yani başkası mı bıraktı?
Evet, biz bıraktık. Yani abim bu kızla evlensin diye biz numara yaptık.
Ya?
Reyhan'ın karnındaki şişlik de yastık aslında. Bakın.
Ee, buyurun işte, bal gibi hamile.
Ay yok canım, o, ya olamaz.
Bu, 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 bu şey bu, bu. Ah, gazdan. Belki de bira göbeğidir.
Al işte, bir şey kırk kere söyleyince olurmuş. Beni hamile bıraktı diye kırk kere söylemişim demek ki.
Bana bakın. Şimdi sizi devletin komiserini boş yere oyalama suçundan içeri atmadan gidin buradan.
Ama nasıl olur, imkansız. Bakın komiser bey.
Bak hala konuşuyorlar. Biraz daha konuşursanız seni cumartesi annesi, seni cumartesi kız kardeşi, seni cumartesi hamilesi diye nezarete attırırım ha. Çıkın dışarı.
Bakın ama memur bey.
Çıkın dışarı dedim.
Ama memur bey ben...
Hanımefendi çıkın dışarı. Aa.
Tüh, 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 tüh. Ne yapacağız biz şimdi? Peki kızım bu karnındaki şişlik nedir? Nasıl oldu bu?
<laughs> Ne bileyim ben de anlamadım ki.
Abim bizi asla affetmeyecek anne.
Menkıbe Hanım içeride mi?
İçeride.
Nerelerdesiniz Menkıbe Hanım? Her yerde sizi arıyoruz.
Başınıza bir şey mi geldi diye korktuk. Yani e, Gazanfer Bey korktu. Ben sadece endişelendim efendim.
Abim nezarette. Reyhan'ı hamile bıraktığı için polisler onu götürüp nezarete attılar.
Ya nasıl yapmış böyle bir şeyi?
Evet, nasıl yapar böyle bir şeyi?
Ay durun durun ben anlatayım. Şimdi çok sarhoştu.
Reyhancığım tamam. Aa, böyle şeyler ulu orta anlatılmaz.
Ben kötü bir şey mi söyledim?
Neyse, olan olmuş. Siz de bu kadar üzülmeyin Menkıbe Hanımcığım. Elbet bir çaresi bulunur.
Tabii, <laughs> mutlaka bir çaresi bulunur.
Tek çaresi var. O da Mazhar'ın bu kızla evlenmesi. Ama evlenmiyor. Gençliğini hapislerde çürütecek benim minik kuş. E ben de kahrımdan ölürüm artık herhalde. <laughs>
Nezarette katillerle ve suçlularla bir arada abim. Durumu tehlikede.
<laughs> Merak etmeyin Menkıbe Hanımcığım. Yakın bir akrabası olarak Mazhar evladımı yalnız bırakmayacağım.
Ben de. Ben de Mazhar'ın hep yanında olacağım.
Nasıl yani?
Ee, yani gerekirse küçük çaplı bir suç işleyip onun yanına gideceğim ve onu orada koruyacağım.
Tabii, ben de aynı şeyi yapacaktım zaten.
Böyle bir fedakarlık yapıp onun yanında olursanız ne isterseniz yaparım. <laughs>
Ne, isterseniz mi?
Ne isterseniz mi?
Acaba gerçekten böyle bir şey yapmış olabilir miyim? Reyhan'ı ben mi hamile bıraktım? Ama böyle bir şeyi hiç hatırlamıyorum. Fakat hatırlamıyorum diye bu yapmadığım anlamına da gelmez ki.
Cep telefonun var mı? Ne? Cep telefonu, cep telefonu. Yok, yok. Tüh be. Var ya olsaydı var ya, böyle bir iki tane karıya telefon açıp icabında böyle telefona üfletirdik ha. Telefona üfleyen karılara hasta oluyorum. Yani iyi mi? <laughs> İyi, iyi.
Altıncı filo def ol. Dur kımıldama. Yakaladım seni pis anarşist.
Evet yakalandım. Suçum neyse cezasını çekmek istiyorum.
Yürü hadi. Yürü merkeze.
Yürü. Karlı kayın ormanı.
Şu duvara anarşik anarşik bir şeyler yazayım bari.
Ben yazdım mı? Böyle anarşik yazarım işte. Bu yazıyı ben yazdım. Hadi gelip tutuklayın beni. Gelsenize. Bravo be. Bravo, helal olsun.
Türkiye, en büyük Türkiye, Avrupa, Avrupa,
Ne oluyor ya?
Aman Allah'ım, ay ne kadar kötü bir anneyim ben. Kendi ellerimle biricik oğlumu hapse attırdım.
Ay anneciğim üzülme artık, yeter.
Ay nasıl üzülmeyeyim canım? Yani o benim oğlum. Minik kuşum.
Üzülmeyin Menkıbe teyze. Bakın yakında torununuz olacak. Erkek olursa adını on sekizinci Mahmut koyarız. Eğer kız olursa da on sekizinci Mamure olabilir yani.
Ay, susar mısın sen Reyhan artık?
Hadi geç bakalım babalık.
Mazhar evladım.
Önder Bey, ne işiniz var sizin burada?
Senin için geldim evlat.
Sağ olun Önder Bey. İşlediğim suçtan dolayı çok utanıyorum.
Biliyorum evladım, biliyorum. Annen her şeyi anlattı.
Ya.
Eğer bu kızla evlenmezsen uzun süre hapis yatacaksın, biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Geçmiş olsun babalık. Neden kaptılar seni?
Siyasi.
Düşünce suçu hesabı ha? Güzel. Ya biz de icabında düşünce suçlusu sayılırız. Mesela ben hep karılara tecavüz etmeyi düşünürüm. İyi mi?
Ee, iyi.
Şu Önder ne ballı herif ya. Duvara iki yazı çiziktirdi, hemen tutuklanıverdi. Ama bana aynı şey olmadı. Of. Ne yapsam da kapağı nezarete atsam acaba? Ha, buldum. Yan kesicilik. Anında yakalarlar vallahi.
Hop hop bey amca, ne yapıyorsun ya? Yaşından başından utan. Şimdi polise veririm seni.
Tamam, merak etme.
Dua et yaşlısın. Hadi seni affettim.
Af mı ediyorsun? Sana beni affet diyen oldu mu be adam? Benim gibiler affedilir mi hiç?
Ee?
Hem sonra ben tinerciyim de sokak çocuğuyum ben.
Ne çocuğu be, ne çocuğu? Sen olsan olsan sokak kartolosu olursun.
Kartolos sana benzer, terbiyesiz herif.
Bak Mazhar, seni oğlum gibi severim. Sana bir zarar gelmesini asla istemem.
Sağ olun Önder Bey. Siz de zahmet edip benim için buralara kadar düştünüz yani.
Evet ama buradan bir an önce kurtulman lazım. Bunun da tek yolu Reyhan'la evlenmen.
Bilemiyorum Önder Bey. Zaten onu ben hamile bıraktıysam kesin evlenirim. Ben o kadar vicdansız biri değilim. İyi mi?
İyi.
Ah bu yağmurlar ya. Görüyorsun değil mi gözüm abla? Yağmur yağmadığı için yine kaldım burada. Bu arada adım gibi eminim ki o cadılar boş durmayıp Mazharcığımın başını yakmak için çalışıyorlardır.
Ay ben de çok heyecanlıyım Ruhsar'cığım. Saadettin enişten bu sabah kalp krizi geçirmiş, yoğun bakımdaymış. Her an buraya gelebilir.
Ay aşağıyı görebiliyorum. Hiç yağmur yağacak gibi değil. Taksiciler ortalıkta geziyor. Eğer yağmur yağacak olsa romatizmalılardan bile önce taksiciler kokuyu alıp ortalıktan kaybolurlardı.
Of! Of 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 of.
Plan plan deyip durdun. Sonunda her şeyi berbat ettin anne, gördün mü?
Planın ne suçu var ayol? Asıl kabahat Mazhar'da. Yani zaten onun böyle bu kadar inatçı olacağını bilseydim hiç doğurmazdım. Ay ne var ne var anlamıyorum ki. Evlen şu kızla bitsin gitsin işte. Hazır hamile de.
E ben nasıl hamile kaldım peki?
Kalmışsın işte kızım. Ne bilelim biz?
Ay, belki sen de Mazhar gibi sarhoştun ve hiçbir şey hatırlamıyorsun. Olamaz mı yani?
Bilmem ki. E, olabilir. Yani inşallah öyledir.
Anne, bence her şeyi bir kez daha anlatıp abimi serbest bırakmalarını isteyelim. Gerekirse Reyhan da şikayetini geri alır.
Doğru, hadi yürü. Hemen çıkalım.
Ay yine karakola mı gidiyoruz? Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Pardon, bu kadının suçu neymiş acaba?
Kocasının kendisini pavyona satmasını protesto etmek için belediye binasının önünde soyunmuş.
Ya, böyle soyununca götürüyorlar mı yani?
E, herhalde yani.
Karım beni pavyona veriyor. Duyun beni, duyun sesimi. Karım beni pavyona veriyor.
Amca manyak mısın sen be?
Bırakın beni de yakalasın.
Karın yap geçirsen amca.
Ne karışıyorsunuz siz be? Hayret bir şey ya. Şu memlekette ağız tadıyla bir suç işleyemeyecek miyiz? Bırakın beni be!
Evlat, neye karar verdin?
Ee, evleneceğim. Reyhan'la evlenmeyi kabul ediyorum.
Aferin Mazhar! Senin gibi delikanlıya bu yakışır zaten. Hey polis! Polis! Oradan bana bir kolluk kuvveti gönderin.
Önder Bey, benim kravat saat kemer gitti.
Ha, arkadaşın saatini, kravatını, ayakkabı bağını, benimkilerini de. Polis! Polis!
Komiserim, bir ana olarak yalvarıyorum size. Ne olur Mazhar'ımı, minik kuşumu azat edin.
Hayır olmaz. Senin minik kuşunu serbest bırakırsam daha kaç tane genç kızı gagalar biliyor musun sen hanım?
Aa, ay Mazhar Bey beni bir kuş gibi gagaladı yani.
Salak mısın be kızım? Gagalamasa karnın böyle olmazdı herhalde, değil mi?
Ya.
Komiser Bey gerçekten. Yani bir dakika dinleyin.
Buyurun patron. Yoldaş.
Komiserim bu suçla evlenmeyi kabul ediyormuş.
En doğrusu buydu.
Peki madem ki evlenmeyi kabul ediyorsun, o halde serbestsin.
Yaşasın polis!
Yaşasın adalet! Sonunda evleniyorum. Komiserim komiserim nihayet abim evleniyor ve sıra bana geliyor.
Önder Bey, siz de serbestsiniz. Merkezden gelen bilgilere göre altıncı filo hakkında yazı yazmak artık suç değilmiş.
Ey özgürlük!
Geçmiş olsun patron.
Yoldaş!
Sonunda giriyorum Allah'ıma şükürler olsun.
Deli midir nedir anlamadım. Tatlıcıda baklava çalarken yakaladığımdan beri gülüyorum. Evet, herifte biraz deli tipi var.
Patron yok.
Bu moru baklava çalarken yakaladım.
Aa! Gazanfer Bey!
Ne? Baklava mı çaldı? Ulan sen bu ülkede baklava çalmanın büyük bir suç olduğunu bilmiyor musun? Atın bunu kodese. Mazhar ve Önder Beyler, gidebilirsiniz.
Gidebilir mi? Ha? Bir dakika. Nereye? Nereye gidiyor? Bir dakika. Bırak. Gidemez. Nereye gidiyor?
Aa, tabii buyurun efendim, rica ne demek?
Doğacak çocuğa benim ölen babamın adını verirseniz çok sevinirim.
E, tabii veririz efendim. Babanızın adı neydi?
Mahmut.
Ne?
Bırak ya kapatsana. Bırak. Bırak beni diyorum sana.
Geçmiş olsun bey amca. Neden düştün anlat bakalım.
Neden olacak? Salaklıktan. Salaklığından düştüm.
Evet, Reyhan Hanım ve Mazhar Bey. Efendim burada nikahınızı kıymak için kırk sekizinci defadır bir araya gelmiş bulunuyoruz.
En iyisi canım. Geç olsun da güç olmasın. Öyle değil mi efendim?
<laughs> kırk sekiz değil elli bir. Üç defasında da sizden başka bir nikah memuru vardı ya.
Evet, her neyse. Artık kıyım işlemine geçebiliriz herhalde.
Geçin efendim geçin. Bu işler fazla bekletmeye gelmez.
Evet, çünkü ruhsar gelir. Mazhar dur, onunla evlenemezsin.
Aa, ama onu hamile bırakmışım.
Bir şey mi dediniz Mazhar Bey?
Ha yok yok, kendi kendime evet deme provası yapıyordum. Evet, evet.
<laughs> Ay pek de şakacıdır benim minik kuşum.
Bu salak hamile falan değil, ben şişirdim onun karnını. Yastık koymuşlardı, ben de ona ceza verdim.
Sen mi? Ama nasıl olur?
İşte aynen böyle.
Bebeğim, bebeğim nereye gitti? Bebeğimi çaldı birisi.
E artık bebek olmadığına göre bizim de evlenmemize gerek kalmadı yani.
Ama nasıl olur?
Ay, yine evlenemedim ya.
Peki ama bebek nereye gitti?
Hemen göstereyim sevgili kayınvalidem.
Ay galiba bebek bana geçti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El